Değerli Bit Pazarı Canavarı takipçileri, bu seferki videomuzda bir tane Şefir marka, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kahvecim model bir tane Türk kahve makinesi aldık. Bunu da bit pazarından aldık. Sanırım bunu bit pazarından yüz otuz lira gibi bir fiyata aldık. Herhangi bir çalışmasına sorun, sıkıntı yok. Birazdan tekrar deneyeceğiz. Sadece görmüş olduğunuz gibi cezve kısmında şu şekilde bir kırık var. Ama içi hiçbir şekilde kullanılmamış, herhangi bir lekesi yoktu. Ürünün şu şekilde görmüş olduğunuz gibi her şekilde boyasına kadar herhangi bir çiziği, eziği gibi bir şekilde özelliklerinde, yani çevresinde deformasyon yok. Sanırım bu kargoda bir taşıma esnasında bir kırılmadan kaynaklı bunu hurdaya ayırmışlar. Biz bunu aldık. Ee, şimdi deneyeceğiz ama temizlik bile yapmadığınız halde görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ve temiz. Şimdi kahvenin içerisinde suyunu koyacağız. Cezvemiz sadece suyunu kaynatacağız. Maksimum seviyesine kadar getirdik. Şu şekilde içine yerleştirelim. Şu şekilde fişimizi de takalım. Görmüş olduğunuz gibi ışıklarımız yanıyor. Ürünümüz gayet güzel. Şu şekilde ışığımıza bastık. Kaynamasını bekleyeceğiz.
beş on dakika içiyorum.
Evet. Ürünümüz çalışıyor. Sesi gelmeye başladı. Kaynama sesi. Bunu pazarda almış olduğunuz fiyat söylemiştim sanırım ama yine de tekrar söyleyeyim. yüz yirmi liraya aldık. Ee, tabii ki bunun cezvesini ayrı bir şeyde, tezgahtan, e, malzemesini yukarıdaki kahve makinesinden ayrı bir tezgahtan aldık. İkisine bize maliyeti yüz yirmi lira oldu. Gayet güzel, herhangi bir sorun sıkıntısı yok. Suyu kaynatmaya başladı. Eğer böyle bir şeyler siz de bulmak istiyorsunuz, her zaman buna benzer ürünler çıkmayabiliyor. Buna benzer ürünler bulmak istiyorsanız bit pazarına, pazar günü Isparta Bit Pazarı'na erken gelmeniz gerekiyor. Yani tahminim yedi buçuk gibi, en geç sekiz olmadan orada olursanız ürünler ilk açılırken, tezgahlar aç-, ilk açılırken böyle bir ürünü siz de alabilirsiniz. Buna benzer ürünler de bulabilirsiniz. Bazen çok güzel kaliteli ürünler de geliyor. Takipte kalmayı unutmayın. Bizi takip edin. Daha farklı ürünlerde çekimler yapacağız. Bit pazarını bundan sonra çekmeye devam edeceğiz. Aldığımız ürünleri de her gün tek tek çekip videolarını da buraya atacağız. Hoşça kalın. İyi akşamlar.